Bugün bizim ordumuzun özel günü. Bugünü hep hatırlayacağız. 31 Mayıs günü ordumuzun tarihinde unutulmayacak bir gün olacak.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en güçlü isimlerinden partinin genel sekreteri ve Ordu Milletvekili adayı İdris Naim Şahin, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingi öncesi on binlerce vatandaşa hitap etti.
Günlerdir gece gündüz demeden, yüksekler demeden, vadiler demeden birlikte yol aldık. Birlikte olduk.
İlk olarak kürsüye çıkan İdris Naim Şahin, AK Parti iktidarıyla Ordu'da değişenleri anlattı ve genel başkanları Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti.
Memleketin iç meselelerini takip eden yetmiyor. Dışarıdaki, dünyadaki olayları da yine takip eden, halkıyla buluşan, sadece buluşan değil, halkının dertlerini en samimi ve en kalbi şekilde dinleyerek çözümler üreten, ekibiyle, kadrosuyla yıllardır millet hizmetinde, memleket hizmetinde çalışmalar yapan, tanıdığınız, tanıdığımız, evimizden biri, dostumuz, abimiz, amcamız, her ne kabul ederseniz ediniz, sevgili Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Halka da verdiği destekten ötürü teşekkür eden İdris Naim Şahin, Ordu'da titiz bir şekilde seçim çalışmalarını sürdürdüklerini ve her gittikleri yerde halkın yoğun ilgisiyle karşılandıklarını söyledi.
Diyoruz ki biz 18 ilçesiyle, 18 ilçesiyle, merkeziyle, 481 köyüyle, 73 belediyesiyle ve tüm mahalleleriyle, yolları, köprüleri, içme suları, okulları, sağlık ocakları, şehirlerdeki hastaneleri yapılan bir ordunun insanıyız. Size müteşekkiriz. Bizim ilimizde, ordumuzda yapılan yol, her yerde yapılan yol gibi değil.
Yıllardır, asırlardır çile yolu olan, kaza yolu olan, kayıp yolları olan Fatsa'dan ordumuza bizleri ulaştırmanın yolu değil, engeli olan yol artık değişti. Tarih olmadı. Turizm yolu oldu. Ama onun yerine 4 yıldır insan gibi kullandığımız, Avrupalı gibi kullandığımız, Amerikalı gibi kullandığımız tüneller, viyadüklerle yapılmış bir büyük yoldan geliyoruz. Sana müteşekkiriz Sayın Başbakanım diyoruz biz buradan.
Şahin, Ordu Spor'un Süper Lig'e çıkmasından dolayı duyduğu memnuniyeti de dile getirdi ve Ordu Spor'a desteklerimiz bundan sonra artarak devam edecektir ifadelerini kullandı.
Ordu'da hayat değişti. Düğünler eskisi gibi değil.
İdris Naim Şahin, Ordu Giresun Havaalanı, dereyolu ve çevre yoluyla ilgili de önemli müjdeler verdi.
Bu maketi, bu uçağı dostlarınıza gösterin. Ben de bugün 50 bin, 100 bin ordulu dostlarıma havaalanından uçacak uçağımı burada gösteriyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ve ordu havalanacak. Ordu lig atlayacak. Altın Ordu gerçekleşecek. Sevgili dostlar, çok sevgili hemşerilerim, benim kardeşlerim, benim canlarım. Demiştim ki, çoğunuz duymuştu ki, fındık harmana inmeden havaalanının temeli başlayacak demiştim. Şimdi değiştiriyorum, değiştiriyoruz. Fındık tırpanı başlamadan, bahçeye tırpana girmeden Ordu Havaalanı'nın temeli atılacak. Bu müjde bugünün müjdesi. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.